Merhaba arkadaşlar, Minecraft'ın son bölümünde Ece ile birlikte topladığımız değerli eşyaları nether kapısı yaparak evimize hızlı bir şekilde götürmeye çalışıyorduk. Lav farmı yaparak Obsidian'dan kapı yaptık ve Nether'a gittik bundan önceki bölümüne. Ben bir iki kere öldüm sadece.
Lan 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 bu ne? Aga öldüm ya. Ya direkt vurup Ece git. Öldüm.
Bu köyün altındaki büyük madenden topladığımız bu değerli eşyaları ben pişirip düzenleyip bloklar haline getireceğim ki yolculuğumuz da az yer kaplasın ve geride hiçbir şey bırakmayarak hepsini ana evimize güvenli olarak taşıyalım.
Çiftleşin. Çoğaldılar.
Madenler pişerken ben de bir yandan köyün popülasyonunu arttırmaya çalışıyorum. Daha önce köye geldiğimizde bir sürü kişi vardı ama biz zamanla burada kaldığımızdan dolayı geceleri zombiler ve yaratıklar bütün köylülerin çoğunluğunu öldürdü. Geri kalan iki kişiden de ben de eve kapatarak çoğaltmaya başladım. Pişen madenleri de bloklar haline çevirerek düzenliyorum. Redstone ve lapis pişmeden direkt dokuz tanesi bir blok oluyor ve onları öylece direkt yapıp alıyorum. Ece yokken sakin sakin sandıkları düzenledim. Birazcık su aldım köyün yanındaki denizden ve ilk gün böyle bitti. İkinci gün köye küçük bir farm yapmaya karar verdim. Bu farmda ekmek yapıp köylülerimizi daha hızlı çoğaltacağız. Evden kemik alıyorum ki kemik tozu yapıp köylülerin kendi farmını toplayıp daha hızlı bir şekilde çoğaltayım, büyüteyim diye. Köydeki saman balyalarını keşfediyorum ve hepsini topluyorum hemencecik. Bunlardan ekmek yapacağım çünkü köylülerimizi çoğaltmamız lazım. Hemen köyün etrafına küçük bir keşif turu düzenliyorum ve etrafa bakıyorum. Küçük bir yemek molası. Etraf güzel ama çok değişik bir şey göremiyorum. Köylülerin kendi farmlarını da topluyorum. Zaten ortada köylü yok, onun için sorun olmuyor. Ve gelişen küçük köylü evimize bakıyoruz. Evet, içeride biraz dolmuş. Ve onlara yemek veriyorum. Köylü nüfusunu arttırmak için topladığım balyalardan birazcık ekmek yapıyorum. Küçük köylülerimiz camdan bizi izliyor ve böylelikle bir gün daha bitiyor. Yeni günde köydeki evimize böyle değişik bir dekorasyon yapıp mutlu köylülerimize kahvaltı veriyorum. Ve daha rahat uyusunlar diye onlara yatakta veriyorum. Yeni güzel temiz. Hepsi çok mutlu oluyorlar. Etraftaki atlardan birini evcilleştirip madende bulduğumuz eğerlerden birini takıyorum ve hızına bakıyoruz. Evet, ışık hızından biraz daha yavaş.
Köye birkaç tane inek ve koyun getiriyorum. Ana üssümüze yapacağımız büyük yolculukta bize yiyecek lazım olacağı için bunları da çoğaltıp hop kaçtı. Bir tane spa buluyorum ve onu büyütüyorum. Belki yolculuğumuzda buna chest falan takıp eşyaları taşıtırız diye. Buna biraz gereğinden fazla wheat harcamış olabilirim ama büyüsün olsun, yazık. Evden uzakta bulduğum inekleri eve getirmeye üşendiğim için direkt orada keserek etlerini ve derilerini alıyorum. Yolda başka bir at buluyorum ve onun hızını merak ettiğim için onu da evcilleştirip bakıyorum. Bizim atımızdan daha hızlı olduğu için onu alıyorum ve diğer atı orada özgürlüğüne bırakıyorum ve bir gün daha bitiyor. Yeni günde güneşi selamladıktan sonra atım da bekliyor. Atıma binip birkaç canavar kestikten sonra ağaç kesiyorum ve atımı da güvenli bir şekilde farma bırakıyorum. Ardından sandıkları düzenliyorum birazcık ve bir ağaç daha kesiyorum. Biraz daha hızlı olsun diye yaprakları da kesip düşen saplingleri de geri ekiyorum. Tahtamız pek yok çünkü. O da arkadaşımın uyuduğunu gördükten sonra bir gün daha bitiyor. O da arkadaşım kirayı vermeden hızlıca kaçıyor. Ben de köyü biraz aydınlatmak için meşale yapıp etrafa koyuyorum ki daha fazla yaratıklar çıkıp benim yeni oluşturduğum köylüleri de öldürmesinler diye. Helikopter gibi dönen golemi görüp haline üzülüyorum. Onu oradan kurtarıp tamir etmek için yukarıya yol yapıyorum. Demir parçasıyla sağ tıklayarak golemi iyileştiriyorum. Teşekkür ediyor bize. Ve buradaki havuç farmını buluyorum. Hemen tertemiz yapıyorum tabii ki de. Köylerimizi çoğaltmamız lazım daha fazla. Tabii her zaman topladığımız ürünleri de geri ekiyoruz. Boş bırakmıyoruz hiçbir zaman. Ve köylüleri çoğalttığımız eve geliyoruz. Havuçlardan vererek daha da çoğaltıyoruz onları. Bir ordu yaratacağım. İki tane siyah at görüyorum. Bunların da hızlarını merak ettiğim için eğrimi alıp hemen onları da evcilleştirip hızlarına bakıyorum. Bir tanesi pek hızlı değil. Ama diğeri biraz daha hızlıydı. Hızlı olanı alıyorum ve ineklerimizi çoğaltıyoruz. Hızlı olan atı diğerlerinden ayırmak için bunu yukarıdaki koyunların yanına bırakıyorum. Iron Golem'imize güzel bir yol hazırlıyorum ki aşağı inip özgürce dolaşsın diye. Köyden köyün tepesindeki kutsal ağaca çıkan yolu düzenliyorum. Ki yeni oluşan köylü topluluğu rahatça yukarıya çıkıp yaptıkları ayinleri yukarıda yapabilsinler diye. Etrafa çok az daha ışık koyuyorum. İyice yaratıkların ol-, olmasın diye ve bir tane köylü buluyorum ortada. Ve sonsuzluk bir veriyor. Bunu kaçırmamamız lazım ve zombiden saldırısına uğruyorum. Zombiyi hallettikten sonra bunu kapamaya çalışıyorum. Ama kaçıyor. Tabii benden kaçmayacağı için başka bir yere bunu kapatıp burada Güzel bir şekilde bırakıyorum. Etrafta gördüğüm canavarlardan biraz kesiyorum. Levelimiz artsın. Bu arada golem de yardımcı oluyor bize. Bunu yukarıdan kurtardığımız ve iyileştirdiğimiz için teşekkür şekli sanırım. Kira vermeyen köylü arkadaşımız uyanmış, kalkmış gitmiş bile ben kalktığımdan sonra. Ha burada. Neyse kira almıyorum, yazık. Ve köylülerimizi kontrol ediyorum. Hepsi çok mutlular. Yaptığımız farm hala büyüyor. Ben de yukarıya çıkıp eve gideceğimiz yöne bakıyorum. Ve kutsal ağacı kontrol ediyorum. Hala sağlam mı duruyor mu diye. Etrafı da kontrol ediyorum. Her şey düzenli ve güzel gözüküyor. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir dahaki bölümde büyük yolculukla evimize dönmeye çalışacağız.